Baban ne iş şey yapıyor Sedat? Ne? Baban diyorum. Meslek. Servisi var. Ne servisi? Otomobil tamir. Çok güzel. Sorunsuz gidiyoruz. Aferin. Peki gidiyor musun sen oraya? Babanın tamircisine. Anlamadım. Anlamayacak bir şey yok. Babanın yanına gidiyor musun? Dükkana, e, evet, bazen. Sana bir şeyler gösteriyor mu? Bak, çalışmıyor. Ustaları var. O sadece işin başında duruyor. Ustaları var. Peki. Ama onlar sana bir şeyler gösteriyorlardır. En azından alet edevatı falan öğretiyorlardır. Değil mi? Yok, ben ilgilenmiyorum öyle şeylerle. Hmm. Bunun ne olduğunu bilmiyorsun yani. Benim arabayı sen çizmedin Yani. Vallahi benim bilgim yok. Ben zaten okula geç gelmiştim. Sedat, bak oğlum. Ne kendini yor, ne bizi. Adam o. İtiraf et. Ya vallahi ben yapmadım. Kovayı getir. Melis nasılsın? Ne haber Melis? Sen de mi buradaydın ya? Hocam evde konuştunuz yetmedi mi ya? Günaydın Melis. Günaydın. Kardeş. Kardeş, pardon. Jale Hanım'ın odası nerede acaba? Jale Hanım mı? Jale Hanım kim ya? Yani? Müdürünüz. He, Jale Hoca. Ne yapacaksın Jale Hoca'ya? Ya odası nerede? Hmm. Sen onu söyle. Merdivenlerden in, Hı. sağdaki koridordan düz git, soldaki büyük kapı. Tamam, sağ olasın. Bir şey değil kardeş. Oğlum, nereye gönderdin lan kızı? Spor salonuna. Koşsun da biraz beynine oksijen gitsin. <laughs> Bayağı kısırsınız, bırakın beni! Bir daha soracağım sana. Arabayı sen çizdin mi, çizmedin mi? Ben... ...ben yapmadım. Peki. bir daha. Çağat, cevap ver. Ha? Vallahi ben yapmadım. Vallahi ben yapmadım. Vallahi diyorum. Yapmadım. Hadi bir daha. Iyi ya. Çok güzel müdür odası. Bu kadar büyükmüş ya. Oğlum konuşsana. Ben yapmadım diyorum. Batırın. Ne oluyor orada ya? Ne oluyor burada ya? Sen kimsin ya? Ne yapıyorsunuz siz ya? Bıraksanız da çocuğu. Kızım, gider misin hadi? Oğlum sen psikopat mısın ya? Öldüreceksiniz çocuğu. Ne yapıyorsunuz? Ya kızım gitsene hadi işine. Lütfen yardım et. Hadi. Hadi Sedat. Al Zeynep'ciğim. Gel. Kusura bakma canım ya, geç kaldım. Sınıfa seni ben sokacaktım. Nasıl? Beğendin mi okulunu? Yani pek bir şey anlamadım koşturmakta. <laughs> Bırak onu. <laughs> Bırakın dedim. Sıçacak <Sanacağım gülüyor> mısın? Hadi bakalım. Pardon, pardon, İyi mi ya? Şimdi. Dır otu, kapıda. Yok yok iyi ben böyle. Ha. Sen şimdi gerildin. Evde Cehali teyze, okulda müdür hanım. <laughs> Rahat ol Zeynep'ciğim. Ben okuldaki öğrencilerle de senin olduğun kadar samimiyim. Rahatım ben. Şu iki dakika maillerime bakayım Hı. ben. Ee, ne yaptın? Tanıştın mı kimseyle? Arkadaş oldun mu? Ha, yani birkaç kişiyle tanıştım da arkadaş olmak zaman alacak tabii. Kaynaşırsınız hemen. <laughs> Bakma öyle havalı göründüklerine pırlanta gibi çocuklardır. Birkaçı ağrıcı tabii. Ben de o birkaçını buldum galiba. Tamamdır. Hoş bulduk İyiydik böyle. E ders başlayacak ama. Ya ben böyle biraz yabancılık çektim ya. Hani alıştıra alıştıra gelsem okula ha? Ay çok alemsin Zeynep. Ya bence bugünlük bu kadar yeter ha? Bana bak, bir şey mi oldu? Yo. Hayır, ilk birileri sarmadı değil mi? Yok ha Birkaç tane kabadayılık taslayan çocuk var da. Bir şey mi yaptılar? Ya hayır, kim bir şey yapabilirmiş? Ben yaparım, onlar benden korksun. sen. Bizim kızımız neymiş de bizim haberimiz yokmuş. Hadi hadi yürü sınıfa. Marş. Hadi hadi hadi. Dek yürü dek. Kerem. Ne oldu? Kim yaptı bunu sana? Bilmiyorum Melis onu bulacağım. Ne oldu oğlum? Bir saniye Barış. Bana bakın. O kız kimse. Her neredeyse bulunacak ve bana getirilecek yerin dibine bile girse bana getirilecek. Anlaşıldı mı? Bunun hesabını ben soracağım. <laughs> Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.